Arkadaşlar merhaba, bugün kafede e, şu gördüğünüz, bakın şöyle gördüğünüz Beetlejuice'la Jason'ın arkada figürlerini cam mekandan çıkartacağız şimdi. E, sonra sizlerle inceleyeceğim figürleri. Bakın anahtarlar var şurada cam mekanı açmak için. Bakın şurada da Frankenstein var altta arkadaşlar. Bakın yine şurada C şeyin e, Jack Torrance'ın kutusu var. Bakın arkadaşlar, Beetlejuice geliyor. Şu taşla beraber. Bakın Beetlejuice geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle taşı da. Şurada bakın şeyler var. Şurada bakın Beetlejuice. Arkadaşlar bu arada Beetlejuice'un ikinci filmi çıkıyor. Biz de sinemasına gideriz. İkinci filmi çıkmak üzere arkadaşlar. Şöyle. Arkadan şöyle gözüküyor. Törpüsü var elinde arkadaşlar. Şurası da şöyle arkadaşlar. Saçları da şöyle. Kravatı da şöyle bakın siyah çizgili şeyi. Şöyle ayakkabıları da botları. Bakın gözleri mor. Arkadaşlar bakın taş da şöyle. Bakın burnu şöyle. Şöyle ceketi. Bakın yüzü de var.
Arkadaşlar bakın gömleği de. Bakın cam mekandan çıkarttık Beetlejuice arkadaşlar.
Normalde bu ışıklı. Şurası yanıyor mesela. Pil olsa
Arkadaşlar pili olsa burası yanıyormuş arkadaşlar.
bakalım var mı bunda pil?
Arkadaşlar piline bakılıyor şimdi. Bakın arkası taşın. Arkadan şöyle gözüküyor. Tablet düşmesin de şuradan aç. Arkadaşlar burası üst kat kafenin. Arkadaşlar bakın Beetlejuice şöyle alındı. Arkadaşlar altı şöyleymiş. Bakın pillere takılıyor. Beetlejuice'un arkadaşlar bakın şöyle yanacak.
Tozlanmış arkadaşlar. Onlar temizleniyor. Maskesi. Arkadaşlar.
Evet, Jason'a da bay bay diyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar geri kaldırılıyor Jason'da. Peki cam mekanı açıp tabureyle oradan dokunabilir miyim? Peki cam mekandan e, cam mekan açıkken çıkarmadan dokunabilir miyim?
Nasıl biter?
E, cam mekan açıkken çıkarmadan peki dokunabilir miyim?
Çek. Toplu çekebilirsin. Hadi.
Merdiven. Peki merdiven.
Ben yardımcı olayım sana, ver.
Arkadaşlar bakın şöyle. Regan şurada bakın. Regan tabure. Aşağıdan tabureyi getireyim.